Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalı ilk defa ziyaret ediyorsanız ücretsiz olarak abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, bütün örgülerde kullanabileceğiniz, oldukça kullanışlı, yapımı da çok zevkli bir model. Ön yüzü bu şekilde. Bu şekilde yakından göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde. Modelim iki ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar iki ve ikinin katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak ben ilmeklerimi atarak örgüme başlıyorum. Dediğim gibi iki ve ikinin katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar. Ben yirmi ilmek atarak örgüme başlayacağım. Bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Bu şekilde buraya bir düğüm atıyorum. İlmeklerimi attıktan sonra burası örgümün ters yüzü. Burada bir sıra düz olarak öreceğim. Ön yüze geldiğimde modelimi uygulayacağım. Bu şekilde bu sırada hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Evet, hepsini düz olarak ördükten sonra dönüyorum ve örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzüne geldiğimde modelimin uygulamasına geçiyorum. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Ördükten sonra bir tane düz örüyorum, bir tane ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters olacak şekilde ilk sırayı örüyoruz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters.
Dediğim gibi birinci sırada hiçbir şey yapmadan bir düz bir ters olacak şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Ördükten sonra kenar ilmeğim. Dönüyorum. Arka sıradayım. Arka sırada da kenardaki ilmeğimi ördüm. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra iki tane ilmeğimi şu şekilde ters olarak kesiyorum. İkisini birlikte alıyorum. İkisini birlikte ters olarak kestim. Devam ediyorum. Aynı şekilde ikişerli ikişerli olacak şekilde ilmeklerimi kesiyorum arka sırada. İkinci sırasındayım modelimin. Bu şekilde ikişerli ikişerli olacak şekilde ilmeklerimi kesiyorum ters olarak. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi aynı şekilde keseceğim. Arka yüzdeyim. Evet, bütün ilmeklerimi kestim ve dönüyorum. Ön yüzdeyim. Ön yüze geldiğimde de arka sırada eksilttiğim ilmeklerimi ön sırada eşitliyoruz. Burada da ilmeklerimizi artırma yaparak ilmek sayımızı eşitlemiş olacağız. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Daha sonra ördükten sonra şu iki ilmeğimin arasından batıyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra buradaki ilmeğimin içine batıp bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmekten iki tane ilmek çıkartmış oldum ve ilmek sayımı eşitliyorum bu şekilde. Ne yapıyorum? Bu iki ilmeğimin arasından batıyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bu ilmeğimin içinden batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir tane ilmekten iki tane ilmek elde etmiş oldum. İkisinin arasına battım, bir ilmek çıkarttım. Daha sonra içine batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu şekilde ilmek sayımı eşitlemiş oluyorum. Üçüncü sırasındayım ve üçüncü sırada da bu şekilde ilmeklerimizi eşitliyoruz. İkisinin arasına battım, bir ilmek çıkarttım. Daha sonra içine batıp bir ilmek daha çıkarttım. İkisinin arasına battım, bir ilmek. Daha sonra içine battım, bir ilmek. Son ilmeğimi de aynı şekilde ikisinin arasına battım, bir ilmek ve içine de battım, bir ilmek daha çıkarttım. Kenar ilmeğim. Dönüyorum. Arka sıradayım ve dördüncü sırasındayım modelimin. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Daha sonra bu ikili ilmeğimi ne yapıyorum? Şu şekilde düz olarak kesiyorum. Kestikten sonra başını doluyorum. Diğer iki ilmeğimi kesiyorum. Başını doluyorum. İki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi düz olarak kesiyorum.
Başını doladım. İkisini birlikte düz olarak kestim. Başını doladım. İkisini birlikte düz olarak kesiyorum. Bu sırada da bu şekilde yapıyorum. Başını doladım. Düz olarak ördüm ve sona geldiğimde tekrar başını doluyorum. Bu şekilde son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ve dönüyorum. Modelimin son sırasıydı. Bu şekilde dört sıradan oluşuyor. Daha anlaşılır olabilmesi açısından bir sıra daha göstermek istiyorum. Buradan sonra ne yapıyoruz? İlk sıramızda kenardaki ilmeğimi ördüm. Daha sonra doladığım ilmeğimi düz olarak öreceğim. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters olacak şekilde ne yapıyorduk? Modelimizi kuruyoruz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters olacak şekilde modelimi kuruyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, düz, ters ve kenar ilmeği. Bu şekilde birinci sıramızı kurduk. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz ve ikinci sırasındayız. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra ne yapıyorum? İkişerli ikişerli olacak şekilde ters olarak kesiyorum. Şu şekilde ikisini birlikte ters olarak kestim. Daha sonra devam ediyorum. Aynı şekilde ikisini birlikte ters olarak kestim. Hepsini bu şekilde ikişerli ikişerli olacak şekilde kesiyorum. İkinci sıramızda da. Şu şekilde ters olarak kesiyorum. Yani iki tane ilmekten bir tane ilmek elde ediyoruz. Burada ilmeklerimi eksiltiyorum. Ön yüze geldiğimde üçüncü sırada ilmek sayılarımızı eşitliyoruz. Üçüncü sıraya geldiğimde ne yapıyordum? Kenardaki ilmeğimi ördüm. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra bu iki ilmeğimin arasından batıyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra ilk ilmeğimin içine batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir taneden iki tane çıkartmış oldum. İlmek sayımı eşitliyorum bu sayede. İkisinin arasına battım, bir ilmek çıkarttım. Diğer ilmeğimin içine batıyorum, bir ilmek. İkisinin arasına battım, bir ilmek çıkarttım. Daha sonra buradakine batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. İkisinin arasına battım, bir ilmek ve diğer ilmeğimi de aynı şekilde düz olarak örerek bir ilmek daha çıkarıyorum. Yani bir taneden iki tane ilmek çıkararak arka tarafta eksilttiğim ilmeklerimi ön tarafta eşitlemiş oluyorum. Bu şekilde.
Sonuncusunu da aynı şekilde arasına battım. Daha sonra içine batarak bir ilmek çıkarttım ve kenar ilmeği. Dönüyorum. Modelimin dördüncü sırası ve son sırası. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra ne yapıyorum? Bu iki ilmeğimi kesiyorum düz olarak. Düz olarak kestikten sonra başını doluyorum. Tekrar devam ediyorum. İki tane ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Başını doladım. İki ilmeğimi düz olarak kestim. En başta dolama işlemi yapmadık. Kestikten sonra dolama işlemi yapıyoruz. Başını doladım. İkisini birlikte düz olarak kestim. Başını dola. Bu iki ilmeğimi şu şekilde düz olarak kesiyorum. Başını doladım. Sıra sonuna kadar dördüncü sırada da bu şekilde örüyoruz bütün ilmeklerimizi. Son tarafta ne yapıyorum? Başını doluyorum. En başta dolamadım. Sonda doluyorum. Başını doladım. Kenar ilmeğimi örüyorum ve dönüyorum. Gördüğünüz gibi tekrar aynı şekilde ilerleyeceğiz. Modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. Yapımı da oldukça zevkli. Bütün örgülerde kullanabileceğiniz oldukça zarif bir model. Şu şekilde ilerlemiş şeklinde göstereyim. Modelim bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.